Selamün aleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün nereye geliyoruz? Sürpriz sizlere. Buradan köyümüze dönüyoruz. Arabada biraz sallana olabilir. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Köyümüzde toplantı var. Her sene düzenleniyordu, hastalık dolayısıyla epeydir ara verildi de. Şimdi de belediye başkanı, Kızılcahamam'ın belediye başkanları, yardımcıları buradalar, şimdi köyümüze geldi. Köyümüz Kızılcahamam'la arası yarım saatlik. Hem yardım amaçlı hem de böyle bir eğlence düzenleniyor. İşte köyümüzün eksikleri yapılması için. Üst tarafta erkekler, aşağı tarafta bayanlar. Biraz işte Kur'an okundu, mevlüt gibi oldu. Ondan sonra şimdi eğlence, gençlere yönelik eğlence düzenleniyor. O yüzden sizlere de böyle bir videoyu hazırlayayım dedim. Burası bizim köyümüz arkadaşlar. Şimdi birazdan eğlence başlayacak. Ondan sonra yardım amaçlı biraz para toplanıyor. Mezarlıklarda yapılacak yerler var, onları yapıyorlar arkadaşlar. Konağımız var burada, üç katlı köyümüzün. Burası böyle işte şimdilik. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar eğlence başladı. Bayanlar ayrı yerde oynuyor şimdi. Erkekler bölümü. Bayanlar bazıları oynuyor, bazıları oynamıyor.
Çağırıyor kızı sana, koca yüzü kızı sana, düğünlerden buldu sana.
Gelmeyebilir.
Gelin güzel bu söyle.
Bayağı güzel oluyor. Her sene düzenleniyordu da artık hastalıktan dolayı, olduğundan dolayı biraz ertelendi. İnsanlar birbirine kaynaşıyorlar. Gelen gençler tanımıyorlar akrabasını. Bu yönden iyi oldu. Yani akrabalar birbirlerini tanıyor, görüyor, konuşuyor.
Haydi beraber gelsin.
Şimdi erkekler oynuyor arkadaşlar da bayanlar da biraz oynayan yok da erkekler. Güzel oluyor bir değişiklik insanlara.
Yarısına ya sevmiş dayanamaz. Haydi alkışlar.
Aha. He? Ha? Yeğenlerimiz oynuyorlar arkadaşlar. Orada. Bayağı güzel eğlenceli bir ortam arkadaşlar. Burası da arkadaşlar köy evi. Şimdi eve geldim. Burası işte mutfak gibi kullanılıyor. Önceki videolarımda da var. Burası böyle şurada böyle yani banyo yeri gibi kullanıyorlar. Burası kaynanamgilin evi arkadaşlar. Böyle daha soba duruyor burada. Sabah akşam yakılıyor biraz işte serin olunca. Şimdi eğlence bitti de herkes gitti. Ben de gideceğim inşallah Ankara'ya da. Şimdilik böyle bir size buradan bir işte geldiğim yerlerden az az şeylerden çektim vlog olarak arkadaşlar. Burası da köy evi işte.
Böyle. Şuralarda bir dolabı var. Böyle kullanılacak kadar. Şurada camın biri var. Burası son açıldı arkadaşlar. Şurada da biri var. Bir tane de burada var küçük küçük camları. Şurada eskinin lambası. Şurada da televizyon var duvarda. Burada yazdan yaza kullanılıyor. Öyle sürekli kullanılmıyordu burası. Altı ahır, üstü ev olarak geçiyor işte. Burada kanepe yok. Burada sedirdir. Eskinin sedirlerinde. Böyle. Şurada da bir tane kanepe var burada arkadaşlar. Şurası da buzdolabı. Orada da bir ufak dolap var gene. Burası böyle mutfak. Şimdi gelelim. Şurada lavabo var. Burada tuvalet olarak kullanılıyor. Burası da şöyle koridor gibi ne ufak bir yer. Buzdolabı var böyle. Gardırobı. Burada da balkonumuz var. Ufak bir. Böyle işte. Şurası da böyle. Burada balkon diye geçiyor. Şurası da bahçe arkadaşlar. Aşağıda da kuş yuvası var. Kümesi olarak. Ceviz ağaçları. Burası böyle. Şimdi şurası da buradan giriş yeri. Şurası giriş yeri arkadaşlar. İki oda burası. Şurası dede çamı derler. Ta ileride gözüken yer. Şimdi şu anda eve geldim de biraz oturam dinlenim de çok sıcak dışarı. Herkes de gitti hemen hemen az kaldı köyü. Ankara dışından gelenler, o Kızılcahamam'dan, buralardan gelen işte gençler için tanışma amaçlı böyle bir yazdan yaza düzenliyorlardı. 5-6 sene oldu. Şurada da benim. Burası böyle arkadaşlar. Burası sonradan yapıldı. Balkon olarak geçiyor da.
Ufak eskiden yoktu, bu balkonda yokmuştu. İki odası varmıştı. Sadece iki odaydı işte. Kaynanamgilin kayınpederinin yapılmıştı eskiden, dedeleri, ebeleri yaptığı bura. Eskiden nerede insanlar hep taşlarını sırtında getirmişti. Buralarda taş yokmuştu öyle fazla. Taşları kıra kıra böyle evli yapma uğraşmışlar yapmak için. Şurada da bir şey var. Burası kömürlük olarak kullanılıyor. Burası böyle arkadaşlar. Burada da cam gene. Burası iyi oldu gene. Eklendi buraya da. Kalabalık misafir ne olduğunda bayramlarda buraya genellikle burada geçiriyoruz bayramımızı. Şurada ufak bir cam var gene içeriye aydınlık olsun diye. Öyle. Buradan da balkondan da içeri giriliyor arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik böyle. Burası da köy bir. Bizim köyün önce girişi bura. Bizim buradan sonra bizim köye geçiliyor arkadaşlar da. Şura bizim. Buranın da işte konağı burası. Burada böyle. Şurada da var bir ev. Herkes ev yapmışlar buralara da. Eskiden buralarda köyde ev yoktu. Şimdi hep evleri yenileniyor. Şurada var bir tane ev. Üstte hem de. Şurası da camisi. Burada çocuk parkı var. Burada bizim köye girmeden önce burayı geçiyoruz. Ondan sonra bizim köye geliyor. Karga sekmez derler buraya. Ondan sonra bir köy geliyor bura. Buradan sonra da bizim köy geliyor. Şimdi burayı da göstereyim sizlere de.